Yani Allah'ı seven, Allah'tan korkan, e, böyle vicdanlı bir kadın, akıllı bir kadın, e, tutkuyu bilen bir kadın çok büyük bir nimettir. Yani çok büyük bir üstünlüktür.
Hmm.
Evet.
Evet, o ayrı bir şanstır.
Evet.
Gerçekten onu ben de e, bir erkek değilim belki ama erkek gibi düşündüğümde en büyük şansım bu olurdu gibi geliyor erkek olsam böyle bir kadın tanımak.
Tabii ki bir nasip.
Aynısı kadınlar için de geçerli. Ama e, ne yazık ki günümüzde çok artık e, zorlaştı. Bir kere hayat şartları çok zor olduğu için insanlarda çok sağlıklı bir beyin kalmadı. Yani bizim ülkemizde ne insana değer var? E, insana değer verilmediğini insan kendinde görünce kocasına da değer veremez, kendine de değer veremez. Biz sanatçılar biliyorsunuz yani rahatız çoğu, çoğu insana göre. Ben her zaman sabahları kalktıklarında ya da gittikleri yerlerde ne bileyim nasıl karşılandıklarını falan bilen biriyim çok insanın. Şaşırıyorum. Ee, bizler bu kadar rahat yaşarken şikayetçiyiz. Halk nasıl sabrediyor bazı zorluklara diye ben şaşırıyorum. Ham, hamdolsun demekten işte ne bileyim çok şükür demekten başka bir şey elimden gelmiyor. Çünkü çok güçlü biri değilim.
Senin konuşman arasındaki o e, bazı noktalar var. Çok güzel söylediklerin.
Hı hı.
Yani bir kere insana değer verilmesi. Mesela bir kadına değer verilmenin en yüksek şekilde hissettirilmesi çok önemli. Yani kadın kendine değer verilmediğini hissederse zaten bomboş olur o.
Hocam değer verilir verilmesine de ben size diyorum ki e, aile planlaması diye bir şey yapılamıyor.
Evet. Hmm.
Yani aileler bir yılda ayrılıyor evlendiğinde maddi geçimsizlikten dolayı.
Hmm.
Yani ne işsizlik maaşı ne bir şeyi ne hastanesi ne bir hepsi yarım yarım.
Onlar on yıl sonra olacak inşallah. Türk İslam Birliği'nde olacak.
E, o zaman ama şimdiki gençliğin kafasının sağlıklı olmamasının sebebi tamamen işsizlik.
Türk İslam Birliği olduğunda toplum da zengin olacak. Herkes zengin olacak. Bütün bölge zengin olacak inşallah.
O zaman evet konuyu
Çok sevineceksin. Senin zamanın çok güzel. Bayağı güzel günler göreceksin inşallah.
ben şanslıyım Allah'a şükür ama işte
Nasiplisin. Ya bir de insan çok severse, yani çok çok sevdiği bir eşi varsa, nasıl kıysa, ekonomik insan sürüneceğini bilse, ne olursa olsun onu bırakamaz yani.
hı, tabii canım o ayrı bir şey. Evet ama hayat standartları öyle olmamalı insanların.
Tabii ki o ayrı.
Evet.
Ama yani genellikle gerçek anlamda sevgi olmamasına kaynaklanıyor. Sathi seviyor. Yani yüzeysel seviyor. Halbuki tutkuyla çok derin sevmek çok güzeldir. Yani ölümüne sevmek çok güzeldir.